Oğlum ben size sıkın dişinizi bizi kurtarmaya gelecekler demedim mi lan? Sekiz erkek bir adaya düştük, şimdi sayımız belli değil. Ercan'la Murat hala ormanda balayındalar lan. Git çağır lan şunları, ormana ateşe verecekler. Delikanlınıza ne oldu oğlum? Bak gebertim canı.
Kaptanım.
Oğlum öyle gelme demedim ben sana kaç defa lan.
Kaptanım sizi görünce yani.
Şu taytı da çıkar, vicdanına kadar çekmişsin. İğrenç bir görüntüsü var, kusacağım şimdi ya.
Maymunlar Nevzat abi istemeye geldi bu. bu.
Verdim gitti, yerlilerle ilişkimiz pekişir en azından. Ya Reşat abi esnaf adamsın, o kalça hareketini nereden öğrendin? Gözünü seveyim, ben böyle şeylerden etkilenmiyorum dedim sana ya.
Oğlum hayatı kendine esir etme lan.
Deniz suyunu da ısıtıp benim ev çadırın önüne koyma abi, gözünü seveyim ya. Bak yemin ediyorum canım.
Kaptanım.
Oğlum öyle gelme, otomatik pilota bağlıyorum diyorum sana.
Otomatik olan tek pilot var, o da çoktan uçuşa geçti kaptanı.
Ne diyorsun ya? Oğlum içimdeki son heteroyu da öldürmeye başladınız bak. Şu adam dünyanın en maskülen adamıydı. Sabah sahilde L G B T yürüyüşü yapıyordu ya.
Takma abi, boş ver ya.
Vedat şuradan bir maymun boku sarsana içelim. Belki her şeyi unuturuz. Ne diyeyim oğlum?
Kaptanım.
Önce adını koyalım. Önce adını koyalım, hemen olmaz.